Şimdi burada zaten iki yüz doksan bölgemiz direnç olarak gözükmüştü. Şimdi bir de şöyle bir detay vereyim ben. Şimdi takas bakıyoruz ama şimdi ben takasına baktım diyelim ki e, bazen bizim görmemizi istedikleri şeyi gösterebiliyorlar bize. Şimdi Türk Hava Yolları tarafı ya da büyük hisselerde tabii ki bunlar çok fazla olmuyor. Ama e, yabancı girişi var mı? Tabii ki bunlar çok değerli. E, hangi kurumdan alınmış, hangi amaçla alınmış, fon tarafında mı alınmış, emeklilik fonları aldığında biraz daha uzun vade tutuyor biliyorsunuz. E, yabancı fonları aldığında gelecekte bir haber beklentisi olabiliyor e, veya e, kurum hakkında temel anlamda iyi bilgileri olup e, burada değer yatırımcılığı yapmak istiyor. Tabii ki bunlar yaptı diye yükselecek diye bir şey yok. Ancak bizim için destek verici olacak. Sadece şu. Biz kararımızı verdik mi temel anlamda buna girecek miyiz? Kararımızı verdik. Bir sonraki bakacağımız şey takas oldu. Tamam, takasta da eminiz. Sonrasında hangi seviyede alım yapalım? Hangi seviyeden satalım? Ee, bize en azından kazanırız ya da kaybederiz yüzde elli şansımız var. Ancak buradaki yüzde elli şansımızı yüzde elli beş altmışa revize edebileceğimiz bir senaryo çizmeye çalışalım. Tabii ki bu doğrudur değil. Takas herkes farklı bakıyor. Ee, herkes için farklı olabilir piyasa yorumlaması. O yüzden kendimize uygun araçları seçelim hep birlikte diye düşünüyorum. Yani biz dedik diye tabii ki bu taraf bu şekilde olacak değil. Ee, biraz kendimizde o süzüp oradan geçirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum bu tarafta.
Peki Halil Bey, bu arada BİM bizim ilk konuştuğumuz hisseydi. Konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunu bir kere daha belirtmiş de olalım. Reysaş G Y O var.
Tamam. Hava yoluna bakmadık teknik olarak. Hemen söylüyorum. iki yüz doksan bölgesi, iki yüz doksan bölgesi bizim retest bölgemizdi.
Çok fazla.
iki yüz doksanın yukarı kırılması önemli demiştik. Bugün aslında hareketlenme vardı. Endekste yüzde iki buçukluk yükselişe karşın Türk Hava Yolları tarafında yüzde birlik yükseliş gördük. Yani burada bir ufak gap'imiz var iki yüz seksen altıda. Burayı kapatmak ister miyiz? Yarın göreceğiz zaten bunu. Ancak iki yüz doksan bölgesi aşıldığı takdirde kısa vadede iki yüz doksan dört bölgesi bizim direncimiz olacak. iki yüz doksan dördün de aşılması koşulunda üç yüz on dört bizim formasyon hedefimiz diye konuşmuştuk. O yüzden iki yüz doksan üzerinde kalıcılık bizim için kısa vadede önemli diye düşünüyorum.